Evet, Türkiye turumuz devam ediyor. Bugün Uludağ seyir terasına geldik. Bakacak. Evet, Bursa manzarası. Kuş uçuşu Uludağ'ın. Burası da böyle bir yer. İşte dürbünler. Arap dolu. Dayım da burada.
Uçurumu da göster. Belediye çalışmıyor de.
Evet.
Şey yapma bizde.
Burada çay. İşte en güzel çay Doğuş çay yazmışlar. Araçları burada bırakıyorsun. Ve en önemli şey, araçların önünde set yok, bir şey yok. Yani araçlar direkt uçuruma atabilir kendini. Bakın, belediye hiç önlem almamış. Herhangi bir ayaş sarhoş atabilir çocuk kendini aşağı doğru. Böyle bir yer. Herkese çok selam.